Düzce'de Akçakoca'dayız. Sağ tarafımda masmavi bir deniz var. Sol tarafımda yemyeşil bir dünya var. Tam ortasında da başka bir dünyaya geldik. Gelin hep beraber konuşalım.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Burası Akçakoca'nın Türkiye'nin önde gelen turistik alanlarından biri. Çok e, hem sahil yapısı olarak hem de deniz yapısı olarak gayet güzel. Burada kırk altı odamız var. Deniz ve kara manzaralı olarak odalarımız var. Kendimize ait bir sahilimiz var. Açık havuzumuz var. Restoranlarımız var. Tam kapsamlı üç yüz elli kişilik bir toplantı salonumuz var. Burada birlikte güzel bir hizmet vermek istiyoruz. Gelen misafirlerimizin yüzde yetmişi Ankara ve Bolu'dan geliyor ve mutlular.
Hı hı.
Yani aldıkları hizmet olarak, personel hizmeti olarak sektör biliyorsunuz sürekli değişiyor. Bizim de güncellememiz gerekiyor.
Tabii.
Temizlik çok önemli. Tatlı dil, güler yüz çok önemli.
Kesinlikle.
Bizim yaptığımız iş misafir ağırlama. Nasıl evinize bir misafir geldiğinde onun mutlu olarak ayrılmasını istiyorsunuz. Aynı zihniyette biz de çalışmaya çalışıyoruz. Burada ben ve bütün arkadaşlarım iyi bir özveride güzel bir sezon geçirdik. Bu sezon çok dolu geçti. Yaklaşık son üç ayımız yaz sezonu olduğu için yüksek sezon olarak adlandırıyoruz biz bunu. Bütün odalarımız doluydu. Güzel bir sezon geçirdi. Şimdi okulların açılmasıyla beraber biraz daha yavaşladı bu. Ama hala gördüğünüz gibi deniz hala dümdüz. Gayet güzel, hava serin, siz de hissediyorsunuz.
İnanılmaz güzel bir
Yani burası gerektiği kadar insanlara anlatılmamış. Çoğu kişi bilmiyor. Rezervasyonları sorguladığımızda da insanlarla ben yemek esnasında ya da oteli konaklayan misafirlerin hepsiyle birebir konuşma taraftarıyım.
Tabii.
Çünkü onların geri bildirimleri önemli. Biz ne kadar burada çalışan olsak da onlar otelde hizmet alıyorlar.
Tabii.
Onların değerlendirmeleri bizim için daha değerli. Onlarla sohbet ediyoruz. İşte diyoruz ki nereden rezervasyon yaptınız, bizi nasıl buldunuz? Tesadüf diyor. yüzde ellisi örnek veriyorum. Demek ki ne yapmamız gerekiyor? Burada bizim tanıtıma daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Sosyal medyaları daha iyi kullanmamız gerekiyor. Daha fazla insana böyle güzel bir yerin olduğunu bildirmemiz gerekiyor.
Bildirmemiz gerekiyor, evet.
Çünkü çok güzel bir sahili var. Çok güzel bir denizi var. Alan olarak tertemiz. Mavi bayrak almaya çalışıyoruz. Su numuneleri dört yılda bir yapılıyormuş. İnşallah bunlardan başarılı olacağız.
İnşallah.
Çok güzel yerlerimiz var aslında. Turistik olarak da Fakıllı Mahallesi var, şelaleler var.
Çok turistik bir alan, evet.
Hani bir insan buraya geldiği zaman sadece deniz amaçlı değil. Akçakoca'da gezebilecek aslında çok fazla atmosfer var. Özellikle yurt dışı Orta Doğu pazarı için de çok güzel bir alternatif burası. Çünkü serin bir havası var, nem yok.
En şeyden önemlisi.
Evet, bu arada hava sıcak ama serin ama nem yok.
Aynen öyle.
Gerçekten.
Herkesin arayıp bulamadığı bir şey.
Evet.
Tabii ki deniz yazlık bölgelere gittiğiniz zaman yapabiliyorsunuz ama şu nem oranı bence burada mükemmel. İnsanları mutlu ediyor.
Şimdi karşı karşıya kaldığım adam aslında aynı zamanda anlatırken zaten seyircilerimiz de farkına varacaktır. İşini bilen ve işini seven bir adam. Ee, bu sektördeki biraz yerinizi de e, anlamak istiyoruz.
Şöyle, şimdi biz e, buraya gelmeden önce yıllardan beri özel sektörde çalıştık. yirmi beş yıldır bu işin içerisindeyiz. Aslında bir genç arkadaşınız turizm anlamında genelde bizim yaşıtlarımız daha üst segmentlerde elli yaşından sonra bu pozisyonlara geliyor ama biz çocukluğumuzdan beri farklı kültürlerde, farklı otellerde kazandığımız deneyimleri buradaki arkadaşlarımızla paylaşmak istiyoruz.
Evet.
İyi bir başarı elde ettik. Bu başarılar sayesinde de şu an buradayız. İstiyoruz ki burada da güzel bir şeyler elde edelim, bir değer katalım Akçakoca'ya, Düzce'ye. Belediyenin insanlara ya burası işte geldiklerinde şunu görsün istiyorum ben. Mutlu ayrılsınlar istiyorum. Aa bak bu belediye bu oteli açmış. Aa ne güzel biz faydalandık deyip teşekkür ederek gitmelerini istiyorum aslında.
Rahat etmelerini istiyoruz her şeyden önce.
Aynen öyle. Bu güzel bir şey. Yani biz şöyle bakmıyoruz olaya. Evet geldi gitti. Hayır, buradan ayrılan her misafir benim için önemli.
Evet.
Eğer misafir mutsuz ayrılıyorsa ben bunu sabaha kadar düşünebiliyorum ve beni mutsuz ediyor. İşte bu da başarıyı getiriyor. Bunu biz e, bir para karşılığı yapmıyoruz. İnsan sevdiği işte başarılı olabiliyor.
Evet.
Biz de sevdiğimiz işi yapıyoruz. O yüzden buraya gelen misafirlerin şu an genel olarak anketlerimize baktığımız zaman ya da konuştuğumuz konularda sohbet esnalarında çoğu kişiden olumlu geri bildirim alıyoruz. Daha iyi yerlerimiz olabilecek. Mesela yapı olarak bir üç yıldızlı oteliz. Daha da büyütmek istiyoruz. Örnek veriyorum. Seneye belki yeni sezonda bir spa alanı, çocuk aktivite alanı, kapalı havuz, işte organizasyonlar için daha büyük bir salon.
Hem yetişkinler hem de çocuklar için değil mi?
Aynen öyle. Çünkü çocuklar günümüzde çok önemli.
Evet.
Lara Hanım, yani bir tatile giderken insanlar artık önceliği çocuklarına karar veriyorlar.
Kesinlikle.
Çocukların mutlu olabileceği alanları yapıyorlar. Biz bunları değerlendiriyoruz. Şimdi e, eksiklerimizi tespit ediyoruz. Daha ne kadar iyi olabiliriz diye düşünüyoruz. Evet, denizimiz var, açık havuzumuz var, yemeklerimiz var ama daha fazlası olması gerekiyor. Akşamları biz burada canlı müzik yapıyoruz. Denize karşı çok keyifli oluyor insanlar.
Ciddi misiniz? Bunu konuşmamıştık. Şu an e, anlattınız.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Çok güzel oluyor. İnsanlar burada o esintinin, akşamın vermiş olduğu esintiyle beraber oturuyorlar. Burada çay kahvelerini içiyorlar. Yarım pansiyon hizmet veriyoruz. Açık büfe akşam yemeği, sabah kahvaltısı ve çay saatimizle beraber hizmet veriyoruz. Sezonda tam pansiyon hizmet verdik. Misafirlerimizi bu şekilde ağırladık. Gayet güzeldi. Şimdi kış sezonu yaklaşıyor. Kış sezonunda da biz gruplara ya da diğer organizasyonlara ağırlık vereceğiz ki burası on ay boyunca aktif olarak hizmet versin. Amacımız bu aslında. Hem Akçakoca'ya değer katalım hem de Beltur A Ş olarak, Düzce Belediyesi olarak bir katkımız olsun Akçakoca Belediyesi'ne. Bu şekilde düşünüyoruz. Buradaki insanların da bize katkısı çok önemli.
Tabii.
Ee, turizm çok değerli bir şey. Yani turizm, evet.
Kesinlikle. Hele ki Türkiye'nin her yanında ve böyle bir yerde gerçekten ne kadar özel olduğunu girdiğimiz andan itibaren anlıyoruz aslında.
İnsanların turizme değer vermeleri lazım.
Evet.
Günümüzde biliyorsunuz ki e, sürdürülebilir turizm var.
Artık geri dönüşümler çok önemli. Türkiye gibi bir ülkede bile kuraklık söz konusu var.
Tabii.
O yüzden suyun iyi değerlendirmesi lazım. Bizim sektörümüzde su çok önemli.
Evet.
Yakındaki projelerimiz var. Mesela havuzdan deniz suyu yapma planımız var.
Hı hı.
Gibi böyle e, sürdürülebilir turizmle ilgili yapabileceğimiz planlamalar da var. Bunlar da katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Ağzınıza sağlık, o kadar güzel anlattınız ki.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, gerçekten insan e, diyor ki şu an işi bırakalım, kamerayı kapatalım ve buradan aşağıya doğru atlayalım istiyor.
Ne güzel olur, ne güzel olur.
Çünkü gerçekten e, seyircilere de bunu olduğu gibi anlatmak isteyeceğim mümkün olduğunca. Tam karşımda çok güzel bir yeşil e, manzara var. Tam arkamda da sizin de gördüğünüz gibi deniz manzarası ve havuz manzarası var. Aradığınız her şey var burada. İnanılmaz tatlı bir serinlik, böyle rahatsız etmeyen bir güneş eşliğinde gerçekten yemeğinizi yiyip çocuklarınızı sıfır gürültü, ay en, en sevdiğimiz.
Sıfır gürültü.
Ve e, şu da çok e, az önce söylediğiniz gibi metropollerin hepsine yakın. Yani Ankara gibi, Bolu gibi, atıyorum İstanbul gibi araçla gelmek de çok kolay buraya.
Evet. Çok çok kolay. Yani insanlar şimdi zaman kısıtlaması, hepimiz çalışıyoruz. Yoğun tempoda içerisinde çalışıyoruz. İm, imkanlarımız olsa bile gidemiyoruz zaman kısıtlamasından dolayı. O yüzden çok iyi bir alternatif.
Evet.
Şimdi uzak rotaya bir plan yaptığınız zaman bunun için en az bir gününüz yolda planlamayla geçiyor git gelde. Ama burası günübirlik, hadi e, denize gidelim diyebileceğiniz bir lokasyon. Çünkü e, Ankara'dan burası bir buçuk saat, Bolu'dan bir saat, İstanbul'dan iki saat.
Evet, evet, aynen. Hı hı. Hı hı.
Yolları artık yeniledikleri için artık ulaşımlar daha kolay. Rahatlıkla hani öncesinden plan yapmadan direkt gelebilecekleri bir alan. Ve çoğu zaman da müsaitliğimiz oluyor. Sezon haricinde, sezonda öncesinde rezervasyon mutlaka talep ediyoruz. Çünkü yer bulamama imkanı olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Kum tertemiz, deniz temiz.
Evet.
Ee, sürekli bakımları yapılıyor. Her sabah burada temizlik yapılıyor sahilde. Bu çok önemli. Temizlik her yerde önemli. Burada da önemli.
Otelin içinde de dışında da her yerde değil mi?
Aynen öyle.
Evet.
Hijyen her yerde önemli. Bir sahile gittiğiniz zaman aradığınız ne varsa onların hepsini sağlamaya çalışıyoruz. Can kurtaran ekiplerimiz var. Can kurtaran görevlilerimiz var. Belgeli görevlilerimiz var. Çünkü sezon itibariyle burada çok fazla insan ağırlıyoruz. Hafta sonları burada yer olmuyor. O yüzden güvenlik önlemlerini de alıyoruz ki insanlar burada rahatlıkla çocuklarıyla beraber gelsinler, yüzebilsinler.
Çok güzel söylediniz gerçekten. Buradan seyircilerimize söylemek istediğiniz bir şey olur mu?
Ya
Ben direkt gelin derim ama sizin söylemeniz daha da hoş olur.
tabii ki, tabii ki. Buradan misafirlerimize şunu söylemek isterim. Biz e, yılın on iki ayı açık bir işletmeyiz. Bundan önceki dönemlerde sadece sezonluk hizmet veriyorduk ama bundan sonra sürekli açık olacağız. Biz isteriz ki gelsinler, ziyaret etsinler, deneyimlesinler. Sonrasında kendi kararlarını, fikirlerini, eleştirilerini yapsınlar.
Kesinlikle.
Ama biz e, fiyat performans olarak ve sunduğumuz hizmet olarak gayet başarılı olduğumuzu düşünüyoruz ama tabii ki sizin gelip e, görmeniz gerekiyor. Direkt bize ulaşabilirsiniz hem sosyal medyadan hem direkt hatlarımızdan, bütün online kanallarda, firmalarda, satış kanallarımızda aktifiz, açığız.
Hı hı.
Bekleriz.
<laughs> Koşun koşun gelin.
Evet.
Ağzınıza sağlık. Çok güzel anlattınız.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Birazdan sizinle beraber gezeceğiz. Yani mümkün olduğunca anlatmaya çalıştım ama gelmek ve yaşamak tabii ki bir olmayacaktır. Ee, mümkün olunca size de göstermeye çalışacağız. Ee, ben çok keyif aldım buradayken. Umarım kısa zamanda rezervasyonlarınızı yapıp buraya doğru gelirsiniz. Sakin, ailenizle beraber güzel bir dinlenme alanı istiyorsanız burada bütün ekip sizinle beraber bekliyor olacak.
Evet.
Ee, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.